Ne oluyor anne?
Kaçakları arıyorlar herhalde. Haydi kızım yürü. Gel kızım. Kimsin sen?
Anne.
Kimsin sen dedim. Çık git evimden. Çık!
Geçin şöyle. Geçin.
Geç kızım.
Kimsiniz siz?
Burası benim evim.
Sizden başka gelen var mı?
Yok.
Doğru söyle.
Yemin ederim bizden başka, başka hiç kimse yok.
Jandarma gidene kadar benim burada kalmam gerek. Ben buradan gitmeden ikiniz de bir yere gidemezsiniz.
Bizi bırak ne olur. Yemin ederim hiç kimseye söylemeyiz. Ha, seni gördüm.
Ben izin vermeden bu evden kimse çıkamaz. Sadece jandarma gidene kadar.
Senin çok kanaman var. Hastaneye gitmen lazım. Yoksa ölürsün.
Ben öleli yıllar oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.